Yarış olarak düşünün. Ben sayıyorum. üç, üç, iki, bir, başla. Başlayın. üç, bir. Yemin ederim Aquaman ya. Aquaman, gerçekten Aquaman ya adam. Tur bindirdi sana birazcık.
Evet, bizim kaldığımız hosteli göstereyim size. Bu şekilde farklı farklı odalar var. on ikili, onlu, işte ismine Paris, London demişler. Bize yine Bangkok denk geldi. Tayland'dan kurtulamıyoruz. Kapıları şu şekilde açıyoruz. Anahtarlar böyle. Burası bizim odamız. Burada on yatak var. Benim hatun gece burada kaldı. Bense burada kaldım. Şimdi yatakları değiştirdik. Onu bu aşağıya verdim. Ben yine burada kalacağım. Burada klima ve fan var ama fan o tarafa birazcık soğuk veriyor gibi. O yüzden burası daha iyi. Beraber şimdi buradayız. Sessiz sakin kalanlar iyi. Zaten kaynaştık. Burada Sebastian diye bir arkadaş var. Burada başka bir kız vardı. İsmini unuttum. Burayı böyle kapatalım. Hemen burada tuvalet ve banyolar var. Burada bir tane. Burada da yine bir tane tuvalet. Şurası şu şekilde banyo kısmı. Kötü değil. Buraya diş macunu, fırça falan koyuyorlar. Tuvalet kağıdı koyuyorlar. Sabun ve şampuan koyuyorlar bu şekilde. Sonrasında hemen buranın ayakkabıları böyle buraya bırakıyoruz. Burada şöyle bir tane daha var aynı şekilde. Burası daha büyük, daha güzel. Burası hostelin karşı tarafı. Yani burası da hostel de. Burası karşı taraf. Yine üst katlar falan var. <coughs> Çok pardon. Hemen şöyle aşağıya doğru gidelim.
Günaydın diyecek misin? Ya da merhabalar falan.
Günaydın. Bu senin bir şey dedesin.
Ya bu çok fena ya. Tam bir var ya, hırçın hırçın. Hırçın yani, bakmayın.
Koşturarak gördü geldi. Bağcıklarımı çözdü. Evet.
Eşek ya. Bakışlara bak. Ya Rabbim. Yerim seni ben.
He, yiyelim bak şimdi.
Yapma işte sen de öyle. Yapma. Her tarafın mahvolacak. Sen kızdırıyorsun bildiğin ya. Evde de böylesiniz işte. Kediye var ya. Böyle sürekli aynı şeyleri yapıyorsunuz. Ay ay. Burası resepsiyon. Ivır zıvır yazıyor. Burası hostelin diğer tarafı. Sanırım burada özel odalar falan var. Tam olarak bilmiyorum. Şu motor geçsin de ölmeyelim. Buradan böyle karşıya geçtiğimizde.
Selam, bak yukarıdaki var.
Aa! Ne haber lan? <laughs> Yine Murat. Bugün de ikinci defa karşılaştık değil mi? Hayır, bugün bugün. Lan senin sayına tüküreyim.
Bugün bugün.
<laughs> Adam hala üç dört diyor. Daha şimdi gördük onu. O da buradaymış. Ya, o oradaysa bakarız. Evet. Burası da hostelin asıl ana yeri. Şurada barlar var. Burada oturacak alanlar. Havuz bu şekilde. Hatunlar zaten güneşleniyor. Biz de birazdan havuza girmeyi istiyoruz. Burada normal voleybol falan oynayabiliyorsun. Ay, çok açım diyor bir de.
Açma, ne yapıyorsun?
Yine burada odalar.
Ne yapıyorsun?
Fiyatlar şu şekildeymiş. Burada draft'ın fiyatı yetmiş beş cent. Normalde elli cent. Ama e, barlarda falan aldığımızda, ki biz gece aldık, bir dolardı. Buradan hemen bir yukarı doğru zıplayalım. Burada gece herkes kaynaşıyor. Hello. Herkes burada kaynaşıyor gece. Aynı şekilde burada bu topları falan oynuyorlar. Şu şekilde. Böyle pat diye atılıyor. Dart var zaten. Bu arada gece çok fazla oynadığım için gece baya baya oynadım. Ustalaştım böyle tak tak.
Gece ben neredeydim?
<laughs> Gece sen neredeydin?
Uyuyordum.
Hello, sorry.
Evet.
Gece sen neredeydin?
Uyuyordum.
Uyuyordun. Evet, burada yine tuvaletler. Alanlar böyle. Hello.
Hello.
Hostel güzel. Şimdi şöyle bir durum varmış bu arada burayla ilgili. Normalde Booking'ten baktığımızda iki dolar gözüküyor. Ama yirmi sekiz yataklı. Hani öyle söyleyeyim. yirmi sekiz yataklı. Orası sanırım tadilattaymış. Boyanıyor falan dediler. O yüzden şu anda uygun değil. Ama Booking'de gözüküyor muhakkak fiyatlar. Oradan işte yer ayarlayanları... Kaç kat çıktık? Yer ayarlayanları gelip herhalde üstüne takviye yapıyorlar, bilmiyorum. Burada bir tane bilardo masası var. Şurada tuvaletler var yine. Burada bir bar alanı daha var.
Sonra şurada yine bir tane daha bar, bar diyorum. Bilardo var. Ha, masalar çirkin mirkin ama eğlence için güzeldir. Burada yine bir masa tenisi alanı var. Oturmak için bilgisayar ıvır zıvır takılabilirsin. Buradan böyle gözüküyor. bir, iki, üç kat çıkmışız. Gayet güzel. Keyifli, eğlenceli. Şurada şöyle sallanan hamak tarzı, hamak demeyeyim, sandalye diyeyim. Sandalye diyorum ya, özür dilerim. Salıncak böyle sallanıyor. Direkt yataklı biçimde. Masa da ona bağlı. Komple sallanıyorsun. Murat zaten orada keyif yapıyor. Şimdi söyle hayatım.
Adı Bangkok bu arada.
He?
Odalara şey vermişler.
Evet, onu söyledim.
Bangkok.
Bizim odanın...
Tokyo'yu gördün mü orada?
He?
Tokyo'yu gördün mü?
Tokyo?
Bak şimdi.
Ha, gördüm onu, gördüm. Şeyden bahsediyor. Şurada Tokyo yazıyor. Ondan bahsetmiş. İçeride bir şey daha var. İçerisi neymiş? Ha, burası büyük abilerimizin ligi galiba. Bilemedim. <laughs> Evet. Yani burası bu şekilde dört dolar. dört dolara kalıyoruz diye düşünün kişi başı. Hatta odalar falan var başka ama dediğimiz gibi iki dolarlık olan yer kullanımda olmadığı için biz on kişilik yatakhanede kalıyoruz. on kişilik yatakhanenin bugün için dört dolar fiyatı var. Bu Ocak ayı gibi artacaktır büyük ihtimal. Çünkü sezon açılıyor, yılbaşı sonrası falan burası bayağı kopacaktır. Bir zıpla bakayım.
Ay, çok eğlenceli.
Çok mu eğlenceli? Sen seversin böyle şeyleri. Böyle sallanıyor işte.
İşte
Bu. Ha, ne oldu, yattın? Ha?
çok tatlı oldu.
Murat?
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Sen hoş geldin.
<laughs> Selamlar, hoş geldiniz.
Ulan ay yaş.
Efendim.
İçiyor bire. <laughs>
Selam.
Abi gündüz vaktindeyiz ya.
Ama keyifli oldu. İki tane içince gece on taneye bedel.
Ben iki tane içersem şu an yokum aranızda, biliyor musun?
Harbi mi?
Ben ekibe giderim. Aranızda ben burada bağıra bağıra şarkı söylerim.
Hemen bir soru soruyorum.
İkinci olacak.
Nerede kalıyorsun?
Ee, Tokyo'da kalıyorum.
Tokyo. Orası nasıl?
Kaç kişilik?
Kanka on kişilik de ee, ya çok böyle hani biz de gezginiz biliyoruz hani insanlar yoldan geliyor terli, pis kokuyor biraz.
Hı hı hı. Hı, bizim oda çok güzel ya o anlamda. Biz karşı taraftayız.
Harbi mi?
Biz yirmi sekize yani geçemedik.
Biz şuradayız. Yani aynı hosteller ama biz oradayız.
Geçemedik olmadı, yetmedi.
yirmi sekizde geçmedik.
<laughs> Paramız yetmedi.
Para değil, iki dolar orası daha ucuz. Ama şey boyanıyormuş.
Ben videoyu kapatayım.
Aa.
Kapalıymış. Sen kaç
Ee, Biz dün gece takıldık, eğlendik, güldük, kahkaha falan filan Fethi'yle bayağı bir e, takıldık ve saat üç buçuk gibi falan geldim ben odaya.
Pis dolar. Oo. Ben ya, e, geldiğimde Türkiye'de e, iki yirmiye falan yedim. Kimse dolar doluluk oranı arttı.
Yattım. Saat on buçuk on bir gibi uyandık işte.
Fiyatlar ve elden verdiğim için üç dolar.
Tekrardan resepsiyona indik. Yapmamız gerekenleri uzatalım falan filan diye konuştuk.
Normalde online ödesem yine iki üç dolar.
Onu hallettik. Şu an yine buradayız. Bir günlük tekrardan ödedik. Çünkü ne yapacağımızı bilmiyoruz henüz. Belki Fethi'nin evine geçebiliriz ama orada kalacak alan yok. Sıkıntı olma ihtimali var.
Bir üç dolara yazıyor sıfırım.
Şimdilik bakacağız. Görüşürüz. Bay bay.
Aa ya.